Hepinize selam arkadaşlar, ben Yusuf Talha. Bugün sizlerle beraber tekrardan uzun bir aradan sonra biriktirdiğim Brawl Pass'i açacağım. Video beğenmeyi, kanala abone olmayı, üstüne bir de bildirimleri açmayı unutmayın. Yani biriktiriyorum arkadaşlar. Lütfen abone olun. 82 aboneyiz. 100 olalım lütfen. 100 olunca canlı yayın açacağım. Söz veremem ama yine de açarım yani. Neden inanmıyorsunuz? Neyse. Hadi biriktirdiğimiz Brawl Pass'i açmaya başlayalım. Bakalım karakter çıkacak mı şimdi? Ben Sandy'yi açmıştım arkadaşlar bir keresinde. Sıra Ash'teydi. Ash'i açıyorum. Ash'in yarısına geldim sayılır. Sonra bu üçü var. Tabii ben burada Willow seçerim. Hadi başlayalım. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Şunu sadece aldım. Onu da yanlışlıkla almıştım. Başlıyoruz. Ender, Ender, Ender. Yalnız eş gelecek her türlü. Eş ne ki? 925 kredi. Star hediyelerinden bir efsane verir mi? Hadi be. Hep Ender veriyor ya. Bu oyun hep böyle yapıyor. Hep böyle. İlk kez bir süper Ender verdi. Şu an 10 tane bitti bile. Çok kötü bir açılım olmasını istemiyorum. Aha eş geliyor. Eş geliyor eş. 1000 lira. Star hediyesi. Ya şimdi de hep süper ender vermeye başladı. Aha eşe son krediler. O destansı. 100 elmas. Ender. Ve hayırlı olsun diyelim çünkü eş gelsin. Güzel. İlk karakterimiz eşi çıkartmış olduk. Arkadaşlar görüyorsunuz. 27'de 28 sadece Lola eksik destansılardan. Ve yeni gizemli savaşçı açılıyor. Tabii ki de Willow. Çok severim. <clears throat> Devam edelim. Şu star hediyelerinden bir efsanevi ver ne olursun. 25 yarısını bitirdik şu an ve hiçbir bok vermedi. Eşten sonra. Aha! Oo, efsanevi! Bir bastım süper ender, bir bastım destansı, bir bastım gizemli, bir bastım efsanevi. Gördünüz değil mi arkadaşlar? Tamam. Şimdi sakin olacak. Arkadaşlar beğendiniz mi? Bakın. Beğendiniz mi? Tamam. Açıyorum. O zaman bu video kanala abone olan ve beğenenlere gelsin. Bastım. Zombi bir. Yani.
Tamam ya, biraz güzel işte. Ne güzeldi. Bir bastım Süper Ender. Yani güzeldi. Hadi ya. Bir efsanevim çıktı. Onda da bir bok vermedi. Ya destansiye verdiğin şey daha iyi ya bildiğin. Willow'a da yavaş yavaş geliyoruz ama açamayız. 30 kredi. <laughs> 35. Hala bir bok vermiyor. Hadi Supercell ya. Hadi. Haydi Supercell haydi. 10 elmas. Aha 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 no. Ver artık şunu ver. 41 mi? Ne ara 41'e geldik? O kadar hızlı mıydım? Hop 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 artık bir şey ver. Lütfen bir şey ver. 45. 5 tane kaldı. At. Bir şey vermiyor artık, umutlanmayacağım. Düzgün bir şey vermiyor ki. Evet. Şimdi işte o ana geldik. Efsanevi star hediyesi. Arkadaşlar bak. Bu videoyu o kadar biriktirdim. Emek verdim. Yani gözümü kırpmadan görevler yapıp açtım. Buna rağmen belki abone olmuşsunuzdur. Evet. Ama star hediyeleri neden vermiyorsunuz karakter? Çok zor değil. Benim amacım sadece arkadaşlarıma biriktirdiğim şeyi mükemmelliğinin hak etmek. Onlar da istiyor. Neyse. Hadi vermiyorsan verme. Şaşırmadım. Yıldız gücünü verdi bana. Gerçekten. Hoşçakalın arkadaşlar.